Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gaddar dizisi ile ilgili çok gelişme var. Bu videomda size bunları açıklamaya çalışacağım. Fox'un Ay Yapım imzalı yeni dizisi biliyorsunuz Gaddar. Yayın tarihi belli oldu. Bu sevindirici haberi sizlerle paylaşmak istedim. Yönetmen koltuğunda biliyorsunuz Sinan Öztürk'ün oturduğu, senaryosunu ise Hürer Ebeoğlu'nun kaleme aldığı, Çağatay Ulusoy, Sümeyye Aydoğan ve Onur Saylak'ı başrollerinde bir araya getiren dizi Cuma akşamları ekranlara gelecek. Yayın günü ise Cuma günü oldu arkadaşlar. Gaddar dizisi ilk bölümüyle, yani bu hafta arkadaşlar Cuma günü 8'de Fox'ta olacak. Dizimizi mutlaka kaçırmayın derim. Efsane bir dizi olmak için yayın hayatına başlayan dizimiz bakalım Çukur kadar popülerlik kazanabilecek mi arkadaşlar? Başrollerinde Çağatay Ulusoy, biliyorsunuz uzun süredir TV ekranlarında bulunmayan Çağatay Ulusoy bu diziyle ekranlara geldi. Çağatay Ulusoy en son arkadaşlar İçeride dizisinde yer almıştı. Şimdi ise bu diziyle geldi. Gerçekten bakalım bu dizi efsane bir dizi olacak mı? Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.